Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı Tansel Çölaşan önümüzdeki seçimler için bir cephe oluşturulması çağrısı yaptı. Antalya'da konuşan Çölaşan, seçimlerde aynı cephede yer alalım, halkın iktidarını kuralım dedi.
Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Antalya'da düzenlediği panelde birlik ve beraberlik çağrıları yapıldı. Panele Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı Tansel Çölaşan'la Ergenekon davası avukatı İrem Çiçek katıldı. Tansel Çölaşan yurttaşları gelecek seçimlerde aynı cephede yer almaya çağırdı.
Yerel seçimler önümüzde, cephe oluşturun. Düşman, karşı devrim cephesine karşı tek adaylarla çıkın. Tek adaylarla yerel seçimleri alın. Ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde de halkın adaylarını çıkartın. Destekleyin, götürün. Mutlaka bir veya iki kişiye muhtaç kalmayın. Oynanan oyuna düşmeyin ve genel seçimlere ancak o zaman haklı olarak iktidar olma hakkına sahip oluruz. Ve gerçekten Atatürk'ün dediği, amaçladığı demokrasinin, halkın iktidarını 2014 seçimlerinde hep beraber görelim.
Çölaşan Türkiye'nin önündeki tehlikeye dikkat çekerek cephe çağrısı yaptı.
Bakın önümüzdeki tehlike Türkiye Cumhuriyeti'nin rejiminin değişmesi. Önümüzde parti yok. Kalkıp da bu şu parti, bu parti demeyin. Artık bir cephe var. O cephenin karşısında durun.
13 Aralık Silivri buluşmasına değinen İrem Çiçek, susmak yerine yeniden Silivri buluşmalarını gerçekleştirelim dedi.
Şimdi biz artık sözün bittiği noktaya geldiğimizi zaten çoktan çözmüştük. Fakat 13 Aralık'ta da güzel bir kalabalıkla oradaydık. Dolayısıyla onlara da savunmanın getirildiği artık sıkıntılı süreci yansıttık. Yansıttık ve bundan çok etkilendiler. Dolayısıyla o 13 Aralık'ı bir kere daha, bir kere daha ve bir kere daha yapmamız lazım.